Bereket, sağlık, huzur ve aşk tıkır tıkır geliyor. Çok şükür, çok şükür diye. Böyle kapının önüne biraz önce temizledim. Şöyle de defne yaprakları var. Ağaçtan topladım. Şimdi bu defne yaprakları kapının önüne serpeceğiz. Sonra azıcık toz şeker dökeceğiz. Ve buna böyle her çıkıp girdiğimizde diyeceğiz ki hayatıma, işime, evime bolluk, bereket, sağlık, huzur, aşk tıkır tıkır geliyor. Çok şükür, çok şükür. Tabii korona yüzünden ayakkabıları kapının dışında çıkarıyoruz. Şimdi görüntüyü netliyorum. Böyle hayatıma, işime bolluk, bereket, sağlık, huzur, aşk tıkır tıkır geliyor. Çok şükür, çok şükür diye böyle yürüyoruz. Kapının önünde de ayakkabıları çıkarıyoruz. Sonra da pencerenin önünde 6 saat havalandırıyoruz. Bolluk, bereket herkese şifa olsun.